Merhaba gençler. Şimdi Supara Yayınları TYT deneme sınavının geometri sorularını çözeceğiz. İlk geometri sorumuz şu. Bu bir küp. Pembe alan sarı alana oranı 4'e 3. 3 kat, 4 kat, 5 kat üçgen. D ile C arası uzaklık 15 diyor. Şuradan çekelim. 3 kat, 4 kat, 5 kat üçgeni. O zaman burası 15, burası 12, burası 9. 12'den 9 çıkar. Buraya 3 kalır. Burası da 12 idi. Bütün ayrıtları küpün aynı. 12 çarpı 3 36. Dik üçgen biçimindeki yeşil karton bu kare şeklindeki kartonun etrafında döndürülerek gidiyor. Buraya A diyelim. A artı 7 hipotenüsümüz. Burada A artı 7. Burada A, burada A. Burası da o zaman 7. 7 3 daha 10. A eşittir 10 bulunur. A 10 ise o zaman hipotenüs 17. Burası da A artı 5 yani 15 oluyor. 15, 17, 8, 15, 17 üçgeni olacaktı bu da. 8 çarpı 15 bölü 2 alanı 60 birim kare bulunur. Bu da yine 3, 4, 5 üçgenleri. 3, 4, 5, 6, 8, 10. 3, 4, 5, 6, 8, 10. Yani buradaki 6, 8, 10, 3 kat, 4 kat, 5 kat, 6 kat, 8 kat, 10 kat o şekilde. Şimdi bunların toplamı 6, 8, 14. 3, 4 daha 7, 21 kat eşittir. 56 birim verilmiş. 7'ye böl 3, 7'ye böl 8. 3 kat 8, K eşittir 8 bölü 3. Bizden istenen 5. 10 da bura 15 kat. 15 çarpı 8 bölü 3. 5 kere 8 40. Evet, bu çizim sorusu. Önce çizeceksin. ABC üçgenimizi çiziyoruz. A, B, C. 25, 25. Şuradan yüksekliğini çek. Tabanı 30, 2'ye böl 15, 15. Buradan 12 birim uzaklaş. K noktasını işaretle. Bura 12. 15, 20, 25. 3, 4, 5 üçgeni gene. Buraya 8 kalıyor. 15, 20, 25. Bu da 8, 15, 17 üçgeni. 17, 17, 34. Evet, eşkenar düzgün altıgen, düzgün altıgen dik prizma. Burada eşkenar üçgenin nereden oluşuyor şunlar? Kısa kenar, uzun kenar, kısa kenar, uzun köşegen bir kenarın iki katı. Şu kısa köşegen, şu uzun köşegen. Burası 16. Burası 30 derece. 30, 60, 90 üçgeni. 16. Burası 8. O zaman bura 4, bura 4, bir kenar 4. Kısa köşegen 4 kök 3, uzun köşegen 8.
Burası da 4 kök 3. 30, 60, 90 üçgen çünkü. Yükseklik 4 kök 3. Taban alan 6 çarpı eşkenar üçgenin alanı 4'ün karesi çarpı kök 3 bölü 4 çarpı yükseklik 4 kök 3. 24 çarpı 12. 288. Burada ABC üçgenini çizelim hemen şuraya. A, B, C. AD, AC eleman D. B köşesindeki açıortay. Şurası D. AB kenar kenar ortay. Şuradan çekelim. Şurayla şura eşit. Burası E. AD, DB, bir de BC. Bu üç parça da eşit. Şimdi bakalım. Şu açıya alfa diyelim. Bu da alfa. Bu da alfa olur. İkizkenar üçgenin taban açıları alfa alfa. 2 iç bir dıştan burası 2 alfa. Bu da ikizkenar üçgen. Burada 2 alfa. Alfa 2 alfa 2 alfa. 5 alfa. 180 alfa 36 derece bulunur. Bu doğru. 36. ADE şunu birleştirelim. ADE alanıyla EDB alanı eşit. Doğru. İki parça eşit çünkü yükseklikler de aynı. ABC ikizkenar üçgen doğru. 36, 72, 72. Doğru. Üçü de doğru. Evet, burada öğrencimiz Elif B çarpı C şeklinde alıyor B artı C'yi. Şimdi ikisini de bulalım. Doğrusu x küçük 4 artı 6, x küçük 10. Elif'in bulduğu x küçük 4 çarpı 6, x küçük 24. Fark 14. Burada tek sayı var, benim yöntem 16, cevap 16. Şaka. Şimdi çözelim. Şunlar eşit. Şununla şu eşit. Bununla bu eşit. Bu eşit. Bu eşit. Bu büyük dik üçgende hipotenüsün orta noktası muhteşem üçlü var. Burası, burası, burası eşit. Şimdi şu açıyla bu kenarla bu kenar eşit olduğu için ikizkenar üçgen eş bunlar. Bu açıyla bu açı da eşit olur. Bu açıyla bu açı da eşit. İkizkenar, bu da ikizkenar oluyor. Dolayısıyla şu kenara A de, bu kenara B de, bu da B, bu da B, bu da B. A artı 2B çevre 16 bulunur.
Şimdi burada 4, 6, 8, x şurayı soruyor. Alanlar aynı. Bu dik üçgenin alanı 8 çarpı 10 bölü 2. Bu dik üçgenin alanı 6 çarpı 9 artı x bölü 2. 2'ler gider. 6'ya 3'e böl 2. Şu 9 artı x 10 çarpı 9 olacak şu, pardon. 6'yı 3'e böl 2, 9'u 3'e böl 3, 2'ye böl 1, 2'ye böl 5, 15 eşittir 9 artı x, x eşittir 6. Evet, gene bir çizim sorusu. Kare. Şöyle A, B, C, D diyelim. 5 kök 2 ise köşegen bir kenarı 5. 5. Burada CE uzunluğunun 3 katı, EB uzunluğunun 2 katı olacak. O zaman CE 2, EB de 3 olacak. Burası da 5. A ile E'yi birleştir. Pisagor. X kare eşittir 5'in karesi artı 3'ün karesi. 25 artı 9 34. Kök karekök 34. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın.